Hepsize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox, ay Roblox demiştim. Bir saniye arkadaşlar. Tamam şimdi. Bugün sizinle beraber top 5 yerine top 10 yapacağım. Eğer yani sevilirse. Onun için bir sürü oyun indirdim. Bak. Şimdi parkurdan mı başlayalım? Savaştan mı başlayalım? Neydi her zaman sevmişler. Uçaklardan mı başlayalım? Peki benim favorilerim zaten burada. Skype gerek yok. Hemen hızlı olmamız lazım. Among Us gibi hızlı olmamız lazım. Şimdi ilk oyunumuz Tower Craft mı olsun? Tower Craft aynen. Bu oyunun videosu hiçbir zaman gelmeyecek. <laughs> Bu. Şimdi yeri seçiyoruz. Bu sefer tara diyoruz. Mesela bunu da böyle diyoruz. Siz artık kısalım. Bu. Oyundaki amacımız bu. Tower Craft. Yani Minecraft'ta kule yapıyoruz.
Hani Veys abinin var ya hani özel bıçaklar hemen çıkartıyor ya.
Size çok basit bir şey söyleyeceğim. Oyun çok basic bir oyun. Cidden çok basic bir oyun. Şu arasında sırada bir duranlar falan çıkıyor. Onlara dokunun. Size para falan verebiliyor ama bazıları işte. Bu niye armut şeklinde oldu ya? Bence sıradaki oyunumuza geçelim. Go. Bekle şunu da yapalım. Ay oyunu açıyorsun. Sürmeye devam ediyor hızını ya. Tamam, diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bir yere geldim. Fast click diyor. Yani hızlı tıklayacağız. Bu kadar. Neyse geliyor. Bu seferki oyunumuz ise Raid Shadow Legends. Bu oyunda çok nasıl diyeyim size, hayvani güzel bir oyundur. <laughs> Tabii beni sadece şu sefer kısmı ilgilendiriyor. Ama abi sefer ne kadar güzel, siz biliyorsunuz mu? Ne kadar güzel itemlar çıkıyor biliyorsunuz değil mi lan? Aslında benim bir videom vardı. Yayınlamadım mı ya benim onu? Bize o yayınlanamadı. Aa, ben yayınlamadım değil mi lan? Raid Shadow Legends.
Aynen yayınlamadım. Pardon pardon. Özür kanka. Bazen gaza geliyorum, direkt oynuyorum. Bakın tek at. Neden? Çünkü ben bu oyunu oynadım. Bak. Size tavsiyem çift yere vuranları seçin. Çünkü o kadar güzel oluyor ki abi. Bir de bunun bir kombası falan olsa. Tamam tamam. Şimdi buna Vartayla vuracağım ve öldüreceğim. Ananı al. Al ok. Şimdi bizim herifin şu cehennem taharetçiyi kullanacağım. Yani kısaca cehennemciyi. Hopka! Hopka! Gitti. Hepsi gitti. Şimdi bir de buna Bartayla vuracağım. Kafasına kafasına. Ha burada yani şimdi şöyle hani bak. Raid Shadow Legends'ı indiremiyor musunuz? O zaman Roblox'a gelin. O daha iyi olur. Roblox'ta çünkü Hexaria diye oyun var. H bak şöyle. Hex yani H E X E A mı ne? Hexaria diye bir oyun var. Abi üşengeç olduğum için kesinlikle altına linki koymam ama adını koyarım. O bir savaşçı çıkardı. Bir savaşçı aldım. Oo tamam, güzel güzel. Sonraki bölümde devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu Jetpack Joyride. Üşenmezsem arka linki hepsini atacağım. Fakat virgüllü şekilde atacağım. Ama bu arada fazla diyorum. Diyor ki ya aslında demiyorsunuz. Abi şey olabiliyor bazen. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu niye bu kadar kısa diyor? Çünkü abi başlık atacak yere bulamıyorum. Bunların hepsini ben mobilden çekiyorum. Mobilde çekmiyor olsaydım atardım. Bu arada en sevdiğim gelmiş. Bu da bir ana koşamıyorum. O yüzden işim evet arkadaşlar öttürürdüm. Size bir tavsiye vereyim. Yolda S'ye benzeyen ve şunlara benzeyen şeyler göreceksiniz. Onları arın. S, A, M'ler falan göreceksiniz. O Sam. Onu ararsanız hayvan gibi büyük şey çıkıyor. Şimdi diğer oyuna.
Ha bir de level atlayabiliyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. Bye. Evet, şimdi oyunumuz ise Project Offroad. Bu oyunu ben niye indirdim ben de bilmiyorum. Şaka şaka, ben biliyorum çünkü bu bir offroad oyunu yani. Yor yok oyunlarından bir tanesinden birisi işte. Bu gaz. Sağda gördüğünüz şey gaz. Ha bir de size bir şey söyleyeceğim. Ben bastım falan diyorum da siz görmüyorsunuz ama abi aslında cidden basıyor bazı savaş oyunlarında. Yani şu maviye sanki bir videoda gibi dokunmuyorum aslında arkadaşlar. Ben cidden bu videoyu kendim çekiyorum. Yani inanmıyorsanız bakın dokunuyorum. Yok. Aslında siz bilemezsiniz ki. Ama kimin kanalı var lan? Kimin kanalı var? Benim. Yani benim dediğim olur. Diyorum şimdi herkes çıkıyormuş. Kendi kanalımda kendi dediğim mi olacak? Hadi oğlum, çok az zamanımız kaldı. Devam et lan. En zorları bence 20 çünkü o damage 80 damage almışım. Bu arada Roblox'tan bahsediyordum bir önceki oyun. Şimdi bahsetmiyorum. Arkadaşlar Roblox çok güzel bir savaş oyunu mu desem? Ne desem? Aynen. Savaş oyunu değil. Ama o kadar iyi ki. Eğer siz bilgisayarınızda çöpse kaldırıyor.
Hemen bombayı çöz.
Şimdi diğer oyun. Son oyunumuz Cookie Must Die. Bunun da adını koyacağım. Bunun da adını koyacağım. Ama şöyle diyeyim. Koyamazsam özür dileyim. Şimdi Chapter 2'ye kadar geldim ben. Bir sürü özellik var, bir sürü de silah var ama oyun o kadar <laughs> eğlenceli ki. Abi herkes öldürmek çünkü bu oyunda şiddet var. Hem de bayağı. Çünkü 2A falan veriyorsunuz. Ama kurabiyeleri ne oluyor peki oyun hikayesinde? Cookie yani kurabiyeler şehri ele geçiriyor. Bir bilgisayar yüzünden. Abi ben size niye anlatıyorum ki? Zaten Cookie Must Die yazsanız çıkar karşınıza diye.
Bu son oyunumuz bu arada çünkü geldi abi arkadaşlar. Neyse artık gidiş bitişi yapalım. Çünkü 9 dakikaya geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aslında birazcık daha devam edelim çünkü 10 dakikayı tamamlamak istiyorum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.